Örgü Kafe Esen YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere şu çok hoş tiril tiril modelin anlatımını yapacağım. Şöyle benim çok hoşuma gitti. Çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Bir video çekmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok hoş bir model arkadaşlar. Şimdi ben zinciri çektim. Her zamanki gibi daha evvelden zinciri çektim. Vakit kazanmak için. Şöyle arkadaşlar ben etamin ipiyle örüyorum. Biraz hafif simli bu ipim. Yani elimde olan iple örüyorum ben. Siz örmek istediğiniz, yapmak istediğiniz şeye göre iplerinizi tercih edersiniz. Bakın bu da böyle. Yani şu ördüğüm bu ipten. Şimdi öreceğim biraz daha hafif, hafif simli, hafif sert bir ip. Açık renkler örmek istedim. Daha belirgin olsun diye. Şöyle hoş bir model arkadaşlar. Şimdi şöyle önce bir zinciri çektim dediğim gibi. Zincirden sonra şöyle 11, 1, 2, 3, 11 zincir dönerek sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. zincire batarak bir ikili trabzan yapalım. Şöyle ikili trabzan. 1, 2 zincir. Ben biraz yaklaştırayım kameraya. 2 zincir çekip aynı yere tekrar batarak 1, 2 kere de çıkıp bir V oluşturduk. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekip buradan da 1, 2, 3 zincir geçip batıyoruz. Arkadaşlar ben zincir üzerine yaptım. Siz bunu tabi ne örmek istiyorsanız onun altına, örneğin bir bluz örecekseniz altına sık iğne veya trabzan yapar, onun üzerine kurarsınız modeli. Şimdi 3 zincirle geldim. 1 sık iğne, 2 sık iğne ve 3. sık iğne. 3 zincir geçtim, 3 sık iğne yaptım. 3 zincirle geldim, 3 sık iğne yaptım. Tekrar 1, 2, 3 zincir.
Beyaz zeminde belli oluyor mu çok bilmiyorum da şeyi alayım. 3 zincir tığın üzerine ipimizi aldık tekrar. 1 2 3 zincir geçip bir ters ve daha yapıyoruz. Burada 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyoruz. 1 2 kere de çıkıp şöyle bir model oluşturuyoruz. Tekrar 1 2 3 zincir, 1 2 3 tane geçip şu buradan da 3 zincir geçip alttaki zinciri biraz bol çekin. Kasmasın. 1 2 3 zincirin üzerine de üçer tane sık iğne yaptık. Bu sırayı böyle devam edelim arkadaşlar. Sonuna geldim. Sonunda iki tane sık iğne yaptım. Çünkü burada yarım olacak orası. Şimdi bir sık iğne ile döndüm. Burada 1 2 3 4 5 6 zincir çekerek buradaki V'in içine 5 tane ikili trabzan yapalım. 2 3 4 ve 5. 2 4 5. Şimdi 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Şöyle. Bu 3 tane burada 3 sık iğne vardı. 3 sık iğnenin ortasındaki sık iğneye batıyorum. 4 zincirle geldim. Ortadaki sık iğneye battım. Tekrar 1 2 3 4 zincir. Tekrar aynı şekilde V'ye 5 tane ikili trabzanla dolduruyoruz. 2 3 4 ve 5.
Şimdi tekrar 4 zincir, 2 3 4 zincir. Şuradaki 3 tane sık iğnemiz vardı. Ortasına üçüncüye, yani ortadakine bir sık iğne yapıyoruz. 1 2 3 4, bu şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olursanız, beğeni yaparsanız, videolarımı izlerseniz beni mutlu edersiniz. Zilin sesini de açarak video yüklediğimde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. 2 3 4. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Trabzanların üzerine sık iğne ile geçelim. 5 trabzan, 5 sık iğne. Şimdi 1 2 3 4 5 6 7 zincir çekip öteki trabzana geçelim. Yani buradaki trabzanların üzerine sık iğne yaptık. 7 zincir çekerek ikinci trabzanın üzerine geçtik. İkinci trabzan grubunun üzerine geçtik desek daha doğru olur. Gene 1 2 3 4 ve 5. 1 2. Zincirleri siz kendi elinizin şeyine göre, sıkılığına, gevşekliğine göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada bana 7 zincir iyi geldi. Size gelmeyebilir. Siz 8 çekersiniz, 9 çekersiniz. 1 2 3 4 5 6 7 ve aynı şekilde devam edip örgünün sonuna kadar aralara zincir çekerek trabzanların üzerlerine şöyle sık iğne yapalım. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Şimdi yine burada şöyle bir trabzanla yukarı çıkacağım. Bir zincir çekeceğim. 2 zincir, 3 zincir.
Şöyle dibine batıp bir ikili trabzan, 1 2 3 zincir. Bu 5 tane sık iğne vardı şeylerin, trabzanların üzerine 5 sık iğne yapmıştık. Her trabzanın üzerine. Buradan bir tanesini atlıyoruz. Şunu geçiyoruz. 1 2 3'ünü örüyoruz. Bunu da bırakıp devam ediyoruz. 1 2 3. Şöyle bırakayım, belki şey alırsınız. Ekran fotoğrafı. 3 zincir çekip yeniden V'ler oluşturmaya başlayacağız. Burada 7 zincirimiz vardı. 7 zincirin ortasına batıp ikili trabzan, 1 2 zincir, bir ikili trabzan da yeniden bir V oluşturduk. Yani buradaki modelin zeminini oluşturduk. 1 2 3 zincir. Aynı şekilde, pardon, birini geçiyoruz. İkincisine batarak 3 tane sık iğne yaptık. 1 2 3 zincir. Gene buradaki zincirlerin ortasına batıp şöyle bir trabzan, 2 zincir, aynı yere batarak 1 2 ikili trabzan, 1 2 3 zincir çekerek birini atlayıp ikinci sık iğneye batarak ondan sonraki üçüncü, ondan sonraki dördüncü sık iğneye batarak son sık iğneyi bırakıp 3 zincir daha çektik ve böylece 1 2 1 V daha oluşturduk. Evet arkadaşlar, bu sıranın da sonuna geldim. Şimdi gene 1 2 3 4. Siz bu aradaki zinciri 3 çekebilirsiniz. Elinizin ayarı daha şeyse, bol çekiyorsanız. 3 4 zincir çektim. Burada 1 2 tane ikili trabzan yaptım. 1 2 3 zincirle döndüm. Aynı trabzan üzerine bir tane daha trabzan.
Ve öteki trabzanın üzerine de bir trabzan. 1 2 3 4 zincir. Bakacağım şimdi. 5 zincirle inelim. Bakın şöyle 3 altındaki trabzanın üzerine birer tane sık iğne yapmıştık. Onun üzerine 3 tane sık iğne yapmıştık. Şimdi o 3 sık iğnenin tam ortasındakine batıp burada bağlıyoruz. 1 2 3 4 zincir çekerek alttaki yaptığımız modeli yeniden yapıyoruz. 1 2 3 4 5. Böyle 5 tane ikili trabzan yaptık gene V'nin içine. Bu ortadaki sık iğneye battık. 1 2 3 4 tane zincir çektik. Geldik V'nin içine gene 5 tane trabzan yaptık. 1 2 3 4. Tekrar söylüyorum, siz benim şeylere, zincirlere takılmayın. Kendi elinizin ayarına göre zincirlerinizi çekin. 1 2 3 4. Tekrar gelip V'nin içini dolduracağız. Bakın gene burada da battık. Ortadaki sık iğneye bir sık iğne ile bağladık. Geldik. Bu V'nin içine 2 3 4 ve 5 tane şöyle ikili trabzan yaptık. Evet arkadaşlar, bu sıranın sonuna da geldim. Burada şimdi şurada trabzanlar vardı. 2 tane trabzan vardı. O trabzanın bir zincir var, bir trabzan. O zincirle trabzandan sayıyoruz. Şöyle 1 2 trabzan yapıp bir zincirle dönüyoruz. Ve bu trabzanların üzerine sık iğne yapıyoruz. 1 2 sık iğne yaptık.
1 2 3 4 5 6 7 zincir çektik. Şimdi bu 7 zincir şuradaki, bakın şuradaki V'nin zeminini oluşturacak. Buradaki V'nin zemini, buradaki V'nin zeminini oluşturacak. 7 zincirle geldim. Tekrar aynı şekilde demin alt sırada yaptığımız gibi bu trabzanların üzerine sık iğne ile tamamlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Bu şekilde tamamlıyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 zincir. Yani şu sırada yaptığımız işlemin aynısını burada yapıyoruz. Bakın bu ütülü olduğu için çok daha belirgin. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim tekrar. Burada da iki sık iğne yaptım buradaki trabzanların üzerine. Bir zincirle döndüm. Şöyle 1 2 3 4 zincirle tekrar aynı şekilde V'leri oluşturup V'lerin arasında ikişer zincirle devam ediyoruz. 2 3 1 2 3 4. Gene aynı şekilde buradan geçiyoruz. Sık iğnenin birini ikincisine batıyoruz, üçüncüsüne batıyoruz, dördüncüsüne batıyoruz ve burada bir tanesini bırakıyoruz. 1 2 3 4. Buradaki 7 zincirin ortasındakine batıyoruz. 1 2. Aynı şekilde batıp bu şekilde model tekrarlıyor. Yani bu bir burada bir burada bu şekilde bu seferkine şu araya, bu araya, bu araya, bu araya yaparak devam edeceğiz bu modelleri.
Çok hoş bir model gerçekten. Bu modellerden ne yapabilirsiniz? Ya her şey yapılabilir aslında. Yazlık bluzlar içine bir astarla çok hoş olur. Şeylerde internet şeylerde gördüm. İsmini şu an söylemek istemiyorum, belki yasaktır diye. Birçok yerde gördüm. Bazı bluzların sadece roba kısmına koymuşlar. Bazılarını sadece etek kısmına koymuşlar. Yelekler olur, bluzlar olur. Oda takımları olur. Şallar olur. Yani aklınıza gelebilecek her şey olur aslında. Çok hoş bir model. Böyle ince iplen yaparsanız çok daha hoş duruyor. Kalın iplen de olur mu? Olur tabi. Ama ben daha çok sevdim ince iplen. Çok tiril tiril bir model oldu. Bu ipin biraz daha kalın olduğu için bakın biraz daha büyük oldu. Arkadaşlar size şöyle bir şemasını göstereceğim. Olabildiği kadar ekran fotoğrafını alabilirsiniz. Şu şekilde de göstereyim. Tam çekiyor mu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben ütüledim ördüğüm modeli. Çok hoş oldu. Çok güzel oldu gerçekten. Ben çok beğendim. Sizler de beğendiyseniz yapabilirsiniz. Birçok yerde kullanabilirsiniz. Şöyle kahverengisi de çok hoş oldu. Tiril tiril hoş bir model oldu arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Videomun sonuna geldim. Onu söylemeyi unuttum. Ben 3,5 numarayla 1.75 milim 2 numarayla ördüm. Ben benim ipime göre tığı ayarladım. Siz kendi iplerinize göre ayarlayın. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Sormak istediklerinizi şey kısmına yazın arkadaşlar. Bu yorum kısmına yazabilirsiniz. Ben oradan dönüş yapıyorum. Yapmamı istediğiniz modeller varsa onları da yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.